Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bedwars oynuyoruz. Neyse, hiç uzatmadan videomuza geçelim. Şuradan birinci şahıs yaparım. Video. Birinci şahıs. Tamam. Oyun biraz kasıyor bazen. Neyse, hemen şuradan mini oyun seçici. Survivor değil, Bedwars. Arkadaşlar, bir dahakinde Bedwars'ta solo mu oynayayım? Tek kişilik olan mı? İki kişilik olan Duos mu oynayayım? Yoksa dört kişilik olan Quads mu oynayayım? Yoksa Gios mode 3-3 vs mi oynayayım? Ben Quads oynayacağım. Bunu oynayacağım. Hadi başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Heh, anladım ben. Şurada başlayana kadar parkur yapacağız. Parkur videosu mu çekiyoruz? Bedwars videosu mu çekiyoruz? Belli değil arkadaş. Arkadaşlar, bundan sonra arada bir Bobby 1545 videoları gelecek. Komik videoları. Çünkü hiç like gelmiyor. Sadece görüntüleme geliyor diye çekiyorum ben onları. Yeni sürüm yükledim arkadaşlar. Bu yüzden de öyle işte. Arada bir gelecek. Dosyalardan eski sürümümü yükleyip videolarını çekeceğim. Ben genelde 1.20.51'deyim arkadaşlar. Aha, başladık. Bari tahta kıl. Aa, kaktüs hasar veriyormuş ya. Bu aktif etmiyor değil mi? Ha. Takıldık ya. Oh. Şu yatağı kaplayın. Nerede yatak ki? Oğlum, yatak yok. Neyse. Şuradan blok. <clears throat> Tamam. 16. Yatağımız nerede ya? Bir yatağı bulabilirsem kaplayacağım da. Bizim yatağımız nerede aga? Yatağımız nerede? He arkadaş. Yatak da be video çek. Video. Annem geldi arkadaşlar, neyse.
Şu üst kısmını da kaplayalım. Bu yatak gitti mi biz de gittik. Ama yatak gitti. Hala hayattayız. Bir kere öldük. Ya kardeşim GG easy. GG easy. Öleceğim. Dur. Dur dur. Kalacağım orada. Dur. GG easy kardeşim. GG easy. Tamam, şimdi sadece kılıç ve zırh için çalışabiliriz. O yüzden demir lazım, bir de altın. <laughs> Kendi kendine düştü. Zor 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 zor. Neyse, 3 tane olmuş bile. Gidelim gidelim. Nerede? Köylü nerede? Burada. Upgrade. 3 weapon. Şimdi 7 gerekiyor. Ay, ne yaptım? Neye tıkladım ya? Kapa şunu kapat. Benim 7 tane gerekiyor. Şuradan gelirse direkt vuracağım. Düşüreceğim aşağı. Bekle. Arkadaşlar bir de onların yataklarını kırarsam efsane olur. Tamam neyse hadi. Aa, TNT'yi nereden aldınız? Vallahi TNT'yi nasıl aldığımı bulursak. Neyse 4 oldu. 7 yapacağım. Sonra yine 4 tane demir alacağım. Sonra ateş topu alacağım 4 tane demirle. Ateş topunu da fırlatacağım. Yatağına doğru yangın çıkacak. Yünler yanacak. Sonra kazmayla kazacağım. Bitecek bu iş. Hadi son bir tane kaldı. Yes. Tamam. Köylü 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 kardeş. Gel bakalım. Buraya möylü kardeş. Köylü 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 kardeş. Gel bakalım buraya möylü kardeş. Büyü için 3 altın hiç sorun değil abi. 3 altın hiç sorun değil. Acaba gitmesem şimdi ölürsem kılıcım taş kılıca dönüşecek. Ha, bunlar bizimkiler ya. Ha, ben turuncuyum, onlar da turuncu. Güzel. 2 dakika dur. Ama nereye düştüm oğlum? Aa, valla.
Adam öldü, ben ölmedim. Ananı lan sıkıştırdı beni. Gel. Lan nasıl ölmedim oğlum, ölmedim. Yarım kalbim kaldı ya. Haksızlık. Haksızlık. Yarım kalbim kalmıştı. Haksızlık. Vallahi haksızlık. Hadi oğlum ver şunu, ver. Çıldırtma beni. Heh. Son iki tane. Hadi. Heh, sonunda son bir tane kaldı. Sonra yine demir kılıç yapacağım. Şunlar bizim altın almamıza izin vermiyor ki. Şunların yollarını kırıyorum ben de. En iyisi ben 4 tane daha toplayayım aga. Atacağım onların yollarına, yollarını patlatacağım. Yok. 8. 11 tane olunca kılıcımı geliştirip bir de bir tane ateş topu alabiliyorum. Heh, son iki tane, son iki tane. Hadi arkadaşlar. Olacak. Arkadaşlar çok güzel. Olacak, olacak, olacak. Şu kapıyı da bir kapatayım. Yes, son bir tane. Hadi. Arkadaşlar, heh, sonunda 11 tane oldu ya. Kardeş. Ne yapacaktım ben? Ha, bir kılıcımı genişleteceğim. Bir de şuradan alacağım. Ateş topunu nasıl elinle fırlatacaksınız derseniz burası Bedwars abi. Aa bak bak. Gelmiyor değil mi? Gelirse onu fena yaparım. Demir kılıcım var. Gelme değil mi? Gelirsen seni gerçekten fena yaparım. GG easy. Şimdi seni GG easy yapayım da dur. Bunun kılıcına büyü basmış galiba lan. Yok, basmamış da. Kendine niye bu kadar güveniyor bu? Oğlum arkalasana şunu. Allah. Keriz bunlar ya. Neyse sen öldür onu. Ha. Şunu da kır. Ya yanlışlıkla ateş topunu fırlattım. Aman şurası korunsun, gelmesinler. Bana ne valla. Ölürlerse de ölsünler. Vallahi bana ne. GG easy. GG easy. Benim PvP'm pek iyi değil.
İkisi birden öldü. Arkadaşlar.